Start'tan Madeira Rally'sini izliyoruz ve Volkan Işık'la bu yıl Avrupa Rally Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil eden, artık Türkiye'yi temsil ediyorsun çünkü otomobilinde de bir bayrağımız var. Bir anlamda ulusal takımı oluşturuyorsun tek başına da olsan. Geçtiğimiz yıl Avrupa ikincisi oldun.
Evet.
Bu yıl hedefin 3 yarış kala Avrupa Şampiyonluğu.
Sene başında Avrupa Şampiyonu yola çıktık. Halen o iddiamız sürüyor. Tabii bazı zorluklar var. Hesap, kitap, strateji yapmaya çalışıyoruz. Şampiyon.
Yunanistan rallisi sanki biraz oynak olabilir, olmayabilir.
Evet, Yunanistan'dan bir sessizlik var. Yunanistan'da ne olacağını bilmiyoruz. Bizim için de çok önemli bir yarış o. Geçen sene orayı kazandık. O yarışa bir aksilik olmazsa oradan kazanacağımız puanlara çok güveniyoruz. Yani şampiyonluk yolunda önemli bir anahtar Yunanistan bizim için. Ama şu ana kadarki durum
Pek olumlu değil.
yani ne olacak bilmiyoruz. Yer açıklamadılar. Asfalt, toprak ne yapacakları belli değil. Hangi bölgede yapacakları belli değil. Şu ana kadar açıklamaları gerekiyordu.
Geri kalan iki yarış nedir? Yunanistan'ı geçtiğimiz zaman
Önümüzdeki hafta itibariyle Çek'e gidiyoruz. Çek Cumhuriyeti var.
asfalt.
Asfalt. Ondan sonra da en son yarış Antip, Fransa. Geçen sene o da asfalt.
Fransa, o da asfalt.
Geçen sene üçüncü olmuştuk Antip'te.
Yunanistan'ın toprak olması senin için bir avantaj çünkü herkes biliyor ki Volkan Işık toprakta asfalttakinden çok daha iyi.
Evet.
Değil mi?
Evet, çok daha rahat kullanıyoruz. Yani asfaltta zorlanıyoruz açıkçası. Yani Avrupalı'yla özellikle çok iyi pilotlarla yarışmak zorluyor bizi. Ama toprakta öyle bir sıkıntımız yok. Yani.
Şimdi genel kanı şu, hani açıkçası ben de aynı şeyi düşünüyorum. Açık ve net söylemekte yarar var. Bir taraftan 40'ına geldin. Hatta 40'ı geçtin bile diyebiliriz.
Evet.
Üstelik bu arada sen gelmeyeli bir de evlendin.
<laughs> Evet.
<laughs> Hakan evde kaldı ama sen evlendin. Annem babam buna çok sevindi, kuşkum yok. Genç pilotlar çıktı karşına. 21, 22, 23, 24 böyle çok genç pilotlar var. Senin deneyimin var, onlarda da gözü karalık var. Değil mi?
Evet.
Böyle de bir dezavantaj var.
Gözü karalık sadece gözü karalık değil, kabiliyet de var.
Kabiliyet de var, haklısın.
Yani sadece gözü karalık, yani bir gençliğin vermiş olduğu bir cesaret var. Ama kabiliyetliler de aynı zamanda. Yani bu spora yakışıyorlar.
O zaman gidelim bakalım Portekiz'de neler yapıyorlar Madeira Adası'nda. Şarap içtiniz mi Madeira Adası'nda?
Yarış çok, çok keyifli geçmedi. Yarışın sonunda belki olabilirdi ama <laughs> o da olmayınca kolayla kaldı.
<laughs> Bir lastik patladı, her şey allak bullak oldu.
<laughs>
Peki Madeira Adası'nda neler oluyor bakalım, sonra sohbetimizi sürdürelim.